Esnafımıza kira desteği ile gelir kaybı desteği için hazırlıklara başladık. Ülkemizde basit usule tabi sekiz yüz altı bin sekiz yüz yetmiş bir vatandaşımız ile kısıtlamalar sebebiyle salgından doğrudan etkilenen dört yüz otuz iki bin beş yüz altmış yedi esnafımız bulunuyor. Toplam sayısı bir milyon iki yüz otuz dokuz bin dört yüz otuz sekiz kişiyi bulan bu kesime üç ay süreyle ayda bin lira destek ödemesi yapacağız. Hibe şeklinde vereceğimiz doğrudan esnaf destek ödemesinden taksi, dolmuş ve servis işletmecisi, pazarcı, terzi, oto tamircisi, lokantacı, pastaneci, kadın ve erkek kuaförü, pansiyon, yurt, kreş, düğün salonu işletmecisi gibi kesimler faydalanacaktır. Bir diğer destek kalemi olan kira desteğini basit usule tabi olmanın şartlarına göre belirledik. Bu şartları taşıyan ve iş yeri kira olan esnafımıza yine üç ay süreyle büyük şehirlerde aylık yedi yüz elli lira, diğer illerde ise beş yüz lira kira desteği yapacağız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kabine toplantısının ardından koronavirüs krizinden etkilenen esnafa yönelik destek paketini açıkladı. Koronavirüs tedbirleri kapsamında sokağa çıkma kısıtlamalarından etkilenen toplam bir milyon iki yüz otuz dokuz bin dört yüz otuz sekiz kişiye üç ay süreyle ayda bin lira destek ödemesi yapılacak. İş yeri kira alan esnafa üç ay süreyle büyük şehirlerde yedi yüz elli lira, diğer şehirlerde aylık beş yüz lira kira desteği verilecek. Esnafa üç ay boyunca toplamda beş milyar lira hibe desteği sağlanacak. Edirne'de esnaflar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı destek paketini değerlendirdi. Ali Paşa Çarşısı esnaflarından Emin Özbostan, açıklanan destek paketinin beklentileri karşılamadığı görüşünde.
elli yıllık çarşı esnafıyım.
elli yıldır buradasınız.
Ali Paşa Çarşısı'nın eski esnaflarındanım aynı zamanda.
Cumhurbaşkanı'nın pandemi döneminde esnafa yönelik açıkladığı destek paketini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi istediğimiz gibi olmadı. Yani biz bir vakıf kiracısı şeyini duymadık. Genel kiralara genel olarak şey ettiler. Bu ufak şehirlere beş yüz lira, büyük şehirlere bin lira mı yedi yüz elli lira mı yedi yüz elli lira olarak üç ay zarfında, o da Mart sonuna kadar bir yardım olarak şey ettiler.
yedi yüz elli.
Bu bize yeterli olmadı yani. Yeterli olmadı. Bu yüzden e, rahatlayamadık. Sıkıntı içindeyiz. Kiralarımızı yatırmakta zorluk çekiyoruz. İşlerimiz durgun. Allah yardımcımız olsun.
Sizin beklentiniz neydi? Ne bekliyordunuz?
Biz, biz vakıf kiracılarının en az bir sene kiralarına zam yapılmaması gibi bir ya, şey, yani yardım olarak bunu düşünüyorduk. Bir sene zam yapılmasın, bir önceki seneki fiyattan devam edilmesini uygun görüyorduk.
Yani bir yahut da daha uzun bir altı ay gibi, bir sene gibi bir kiradan indirim gibi bir şey düşünüyorduk yani. Bu şekilde.
elli altı yıllık tava ciğer ustası Kazım Gilan, esnafın zor günler geçirdiğini, iş yerinin kira olmamasına rağmen masrafı çıkaramadıklarını söyledi.
elli altı yıl tava ciğer ustasıyım. Şu anda mekanımız e, paket servisinde açık olduğu için bekliyoruz. Fakat sıkıntı büyük. Son paket açıklanmasından dolayı da üzgünüz. Ben ve diğer esnaf arkadaşlarımız genelde hepimiz sıkıntı içindeyiz. Şu anda saat on iki on beş, dükkan daha sefte yapmadım. Elektriğim, suyum, dolaplarım çalışıyor. Çok şükür kirada değilim ama geçim sıkıntısı çekiyoruz. Paket benim için şu anda yeterli değil. Esnaf odaları veya yukarıdaki büyük patronlar bizlere çare bulmaları lazım. Şu anda sıkıntı içinde herkes üzüntü. Ne yapacağız diye düşünüp duruyor. İyi olmasını bekliyoruz. Maalesef şu anda üzüntülüyüz. İleriye dönük herhangi bir şey söylemiyoruz. Allah yardımcımız olsun.
otuz yıllık lokanta işletmecisi İdris Kerimler, açık servis olmadığı için paket servis hizmet verdiklerini, sulu yemeğe paket serviste ilgi olmadığını söyleyerek esnaflara on bin lira kadar destek verilmesi gerektiğini söyledi.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
otuz yıldır.
Evet. Nasıl efendim bu pandemi döneminde işleriniz?
E, son derece durgun gidiyor. Müşteriler açık servis olmadığı için paket olarak hizmet veriyoruz. E, bizim sulu yemek olduğu için pakette fazla bir rağbet yok. Ama bekliyoruz inşallah.
Efendim dün akşam Cumhurbaşkanı açıkladığı esnaf paketi, esnafa destek paketi nasıl, e, beklediğiniz bir paket miydi?
Şöyle beklediğimiz e, şimdi bize bin lira bir esnaf için çok az bir para. Biz bekliyorduk şöyle bir sekiz on bin lira civarında olsun. Ama bin lira az bir para. Ya böyle.
Yetersiz diyorsunuz yani bu.
Yetersiz. Bizim e, fuzuli masraflar bile okula bin lira tutuyor yani.